Hoş bulduk. Yemek yiyorum da ağzımda bir şey var o yüzden.
Neyse hadi geçelim. Evet, burası normal 0. odada. Evet, anahtarı aldık. Çekmeceleri karıştırmakta sakınca yok. Gidelim.
Bir şey söyleyeceğim yok. Öyle konuşmasın mı? Yani neden?
Bekle. Abi. Evet, devam edebiliriz. Devam ediyoruz. Ayakkabılarını nereden aldın güzel?
Hı.
Böyle bunlar hayatın son iltifatı olabilir.
Hı. Arkadaşlar, Ceyda ablamızın dediği gibi hadi <clears throat> devam edelim. Ay sen açtın mı?
Aa. Ne yapıyorum?
Keşke burada montajlasak.
Evet arkadaşlar. Montajlıyormuşuz. Hayır, montajlamayacağız. Bir tane anahtarın ne kadar zor bulunduğunu göstereceğiz.
Ben yanlışlıkla yatağın altına göre giriyorum. Öyle zorlanıyorum arkadaşlar, yardım edin. <laughs>
Aa, buldum. Çekmecenin üstündeymiş.
İşte böyle kolay bulunuyor. Ay zor.
Rush geliyor. Şaka.
Oğlum benim eşim.
Bu oyunu bugün bitireceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı asker?
Ben askerim miyim?
Vatan uğruna.
Ne?
Bir dolapta cep çıktı. Hangisi? Hangi dolap? Hangi dolapta cep çıktı? Neyse. Onu 5 saat aramayalım.
Ya. Ben de bir şey oldu ama.
Hiçbir şey olmamış.
Ay ekran böyle sanki deprem olmuş gibi.
Doğrusu yeni güncelleme gelmiştir.
Ne?
Ne bileyim ya.
Allah Allah. Biraz bir dursana. Ekran sallanıyor gibi. Kameranı bile oynatma. Bak ekran.
Nefes alıyoruz, nefes.
Aynen ekran böyle yan yana sallanıyor.
Sen gerçek hayatta öyle olmuyor mu evladım?
Aa bir dakika, çakmak mı o? Yemin. Aa, sen ama oldu.
Ay yemin ederim bende yok. Çakmakmış. Ben çakmağın yüzünü bile görmem.
Burada kim gelecek acaba? Ay. Çakmak. Ay. Oldu. Sıkıntı yok.
Tabii sadece sen alınca sıkıntı yok o.
Sen alınca da yok. Oldu.
21. oda. Bugün ben 100. odaya kadar ulaşmaya çalışacağım. Sen ölsen bile.
Ama sadece
Sen ölsen bile ama ölmemeye çalış. 50. odayı bir geçelim zaten gerisi kolay ya.
internetim de olmaz.
Rush. İkimiz aynı anda girdik. Şanslıyız.
Evet.
26.
29.
O çakmak.
Bana ver. Aa, doğru, bende vardı.
Dur. Hemen. Hemen o hırs var ya. Hemen.
Ama ne yapayım, hırs geliyor.
Rush.
Anam taş geliyor ya, gözler çıktı.
Ne? Güzel mi çıktı? Güzel çıktı.
Ona. O. Ne şimdi? Nerede ve nerede olduğumuzu bul. Buldum, buraya gidiyoruz.
Yok ya.
Ne diyordum? Ya ben bazen ya sen onu deneme lütfen.
Ya.
Ben denemeyeceğim, söz.
Ya ben denemek istiyorum.
Neyse şaka.
Sana ne zararın var ki?
Zaten denememişler.
Ne bakıyorsun?
Hadi Allah yardımcınız olsun. Ben gidiyorum. <laughs>
Allah seni.
Ah, sol.
Geri kaç. Sakin.
Ah, sol. Sol sol.
Orta.
Biraz sol sol. La si, si, la. Ay sol sol.
Kapı anca açılıyor ya.
Ay sol sol.
Adamı deli etmeyin. Rush.
Biraz canlı canlı.
Gelmiyormuş. Ömrü yetmedi ömrü.
Rush bir kez, iki kez falan geldi. Başka hiç yok yani. Son pısladı.
Gel.
İnşallah yok değil.
Sesin ne kadar kötü ya. Bir şey mi alsan? Adı neydi? Sesi incelten bir şey vardı. Yutunca sesim biraz inceliyordu. <clears throat> Ha. Pastil yapsam veya nane şekeri varsa çok işime yarar. Rush. Ha. Adı bu. Rush. Hızlı olduğu, o bir hızlı olduğu için dediler falan derseniz Ambush daha hızlı ondan. Niye o şey? Niye Ambusher'lar? Şimdi
Ambush bazen çok geç geliyor. Ay pardon, Rush.
bilerek yapıyorlar.
Aynen. Rush çok geç geliyor. Sen bekle, sen bekle.
Rush'ın sesini duydurtuyorlar. Direktmen. Ondan sonra biz de dolapları kaçıyoruz. Sen oraya bak, ben buradan. Ha. Buldum desene.
Buldum.
8 dakika oldu video.
9 dakika.
49. Hadi.
Açıldı mı ya?
Açıldı ya. Uh-oh.
Çok bağırıyor ya.
Aynen bağırma.
Buldum.
Buldum. Ay.
Ve sadece bununla kalmadı.
Sen kendini hızlı gidecek.
İkimiz de çekmesek.
Efendim o zaman nasıl yaptın?
Geliyor. Diğer tarafa doğru.
Diğer tarafa derken?
Bu taraf değil.
Ay. Ya bu ne mi? Aa kitap. Yep be.
Sonunda ya. Yii, sesinden nefret etmeye başlamış. Nerede o? Bu mu?
O yukarıya çıkmak.
Arkadaşlar şu figürün karizmatikliğine bakar mısınız? Kızlar bunu kapış kapışalım ya.
Yok alamaz çünkü geliyor.
<laughs>
Ya geliyor. Oha. Hızlı geldi bize. O biz kaç tane kitap tuttuk?
Ben sayayım.
Oh.
7 tane ve 8.sini de buldum.
Buldum.
Şu kağıdı almamız gerekiyor.
Ben kağıdı alayım. Kağıdı aldım. Sen bakıverin.
İlki ne?
Abi dur bir dakika. Şimdi bana mı geliyor?
Hayır gelmez. Oradan gelmez. Sen bak.
Geliyor. Geliyor hakikaten. Aa evet. İlk yuvarlak 2
Sen sadece şeklini söyle.
tamam. Yuvarlak kare 1 2 3 4 beşgen 1 2 3 dörtgen sonra yıldız. Yuvarlak kare beşgen dörtgen ondan sonra bir de yıldız.
Çok kenarlı çok kenarlı değil falan da. Nasıl yani? Şimdi ilk rakam, ilk şekil.
Yuvarlak.
Ha.
Yani 2.
Ha.
Sonra kare.
Tamam.
Bir dakika. Gelebilir diye.
Sen bir dakika. Bana geldi üst katta.
Kare sonra 4, 5 gel. Buraya gelmez değil mi? Bir keresinde bug oldu. Değil mi? O yüzden geldi. Oha. Evet, sonra beşgen.
Şu.
Evet.
8. Evet.
Sonra dörtgen.
Yıldız olmasın.
Yok, sonra dörtgen. Dörtgen.
Dörtgen dediğin kare oluyor.
Dörtgen sonra yıldız. Sen de yukarı gelmeye çalışsana.